Merhaba arkadaşlar, iki kişiye hoş geldiniz. Ben Oktay.
Ben Salihcan.
Bugün geçen sefer Fatih ile Salih'in yaptığı tekrar dudak okuma challenge yapacağız. Bu sefer Fatih'in intikamını alacağım. Acı biberi Salih'e yedirmeye çalışacağım bu sefer.
İnşallah.
İnşallah, <laughs> aynen. Başlayalım yine.
Hadi bakalım.
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Önce sen başla.
Aynen, ben başlayayım.
Ar. Ar.
Ar.
Mut.
Armut.
S.
Si.
S.
Sil.
Spe.
Çizme.
Spesifikasyon.
Ne?
Spe. Spe. Spe.
Spe.
Spekülasyon.
Spekülasyon.
Mu.
Mu.
Tas.
Muhtar.
Mutasyon.
Muhtar.
Mutas. Mutas.
Muhfaz. O ne lan?
Mutas.
Muh.
Mutasyon.
Muhtaç ol.
Mutasyon.
Muhtaç.
Mutas.
Mutasyon.
Mutasyon. Emis.
E.
Emis.
Emir.
Emisyon.
E.
Emisyon.
E. Ebe. Eben.
<laughs> Emisyon. E.
Emisyon.
Emisyon. Ultra. Ultra.
Kula.
Ultra.
Kula.
Ultra.
Rusça.
Ultra.
Rusça.
Ultra. Ra.
UKT o ne lan?
<laughs> Ultra.
Ne?
Ultra.
Uska.
Ultra.
Uska.
Yaklaştın. Ultra.
Uska.
Ultra.
Ne bu?
U. U.
Üska.
U. U. U.
Ü.
U.
Ü.
U. U.
Ü.
U lan U. Peki Ü mü var? U. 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 U.
Ü.
U lan U. U.
Ümit ne ya? Ne bu?
Ultra.
Ruçka.
U. U. Ultra. U. U. U.
Ü.
Pas. Pas.
Pas.
Pas. Pas. Bir tane pas oldu. Yo.
Do.
Yo.
Do.
Yo.
Do.
Yo. Yo.
To.
Yo.
Ko.
Yo.
To.
Lan yo.
To.
Yoğurt. Yoğurt.
Torun.
Yoğurt.
Torun.
Yoğurt. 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 Yo.
To.
Yo. Yo. Yo.
To.
Yoğurt.
Do.
Yo yeah. Yoğurt.
Don.
Don. O benim repliğim. Yo yo. Yoğurt.
Yoğurt.
Kodon.
Kodon ne oğlum? Yoğurt, yoğurt.
Torun.
Yo. Yo.
Dudağından okuyamıyorum dudağından.
Yo. Oğlum yoğurt nasıl deniyor? Yoğurt. Yoğurt değil mi? Yo.
To.
Yo. Abi çok iyi kelime ama. Yo.
To.
Yo.
To.
Bak salak. Bir tek po var sanki.
Yoğurt, yoğurt.
Yoğurt. Yo.
O.
Yo.
O.
Ye. Ye. Yo yo yo.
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 Yoğurt. Yoğurt.
Yo.
Yoğurt. Yo oğlum şu yoğurt. Yoğurt.
Yo.
Yo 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 yo.
Yo tamam.
Yo yoğurt.
Böyle anla.
Yoğurt.
Yoruk.
Ay yoğurt.
Yörük.
Yoğurt yoğurt.
Yoruk.
Yoğurt.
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 Ya!
Sonunda ya. <laughs> Gerizekalı ya.
Sonunda. <laughs>
Ama yoğurt var ya, efsane kelime.
Macun. Macun.
Pa.
Macun.
Pardüso.
Macun. Macun.
Ma.
Ma.
Pa.
Ma.
Bar.
Ma. Ma.
Bardak.
Ma.
Par.
Ma. Ma.
Tar. Tar. Par.
Macun.
Madük. Maşırt. Oğlum ne diyor?
Ma.
Ma.
Pas.
Ma. Macun macun.
Evet.
Ma.
Dil. Dil.
Dil.
Dil.
Dil.
Kertenkele. Kertenkele. Kele.
Ya ecele oğlum, hepsini söyle.
Ker. Ker.
Ker.
Ten.
Ker.
Ten.
Kertik.
Kertik ne lan?
Kertik mi?
Ker.
Kerpiç. Kerpiç.
Ker.
<laughs> Seviniyor bir de.
Ker.
Ker. Bana bak. Ker. Cepte, tamam mı? Ker cepte.
Ker ker ker.
Ker. Ten. Ten.
Kertek.
Ker. Ten. Ten.
Hepsini söyle bakayım bir.
Kertenkele.
Kertenkele.
Evet. Flash. Flash. Flash.
Fiyonk.
Flash.
Flash.
Flash. Bellek.
Flash bellek. <laughs> 4 oldu değil mi?
Ne sor? Pas dedirttir ona. Evet.
Evet, 4 oldu kanka.
4 oldu.
4 oldu. İn.
İn.
Diksiyon.
Solüsyon. İ mi?
İn. İn.
İn, in, in.
İn. İn.
İllüzyon.
İndüksiyon.
Dinozor mu?
İndüksiyon. Pas. Pas mı?
Hayır dur daha bölebilirim belki. Hecele hecele.
İndüksiyon.
Hay ağzına sokayım ya.
Düks. İn. Düks. Düks. Düks.
Pus, tuz, fus, cüz.
İn. Düks. İndüks. Düks.
In Turks. İndüz mü? İndüz ne oğlum?
Değil değil.
Ben öyle bir şey duymadım hayatımda.
Ya değil ya. Değil zaten değil ya. Atara getiriyorsun insana. İn. İn. Düks. Yon. İndüksiyon.
Pas.
Ya pas ya tabii. Prodüksiyon.
P.
Pro.
Profesyonel.
Değil değil. Prodüksiyon.
Promo.
Pro. Pro. Diksiyon.
Prodüksiyon.
Arkadaşlar yine berabere kaldık. Geçen yarışma gibi.
3 tane.
Tekrardan şu an üçer tane kapışacağız.
Aynen.
Q Q Q Q Q Q Q Kürt Q Q Q Q Q Q Q K Ü Q Ha Q Ma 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 ni Mani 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 evet.
Dü. Dü. Tü. Tu. Kuz. Kuzu. Tuzu. U. Yu. Yu. Kükürt. Ma. Mali. Mani. Mani. Mani.
Mani Pülasyon
Mani. Manipülasyon.
At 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 Mos.
At. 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 Atmosfer. Endoplazmik retikulum.
Bildim bunu. Var ya vallahi bildim ama duydu diyeceksiniz. Endoplazmik retikül. Kim liseden kalma.
Kodon.
Sen niye fikir veriyorsun oğlum adama? Sen niye fikir veriyorsun?
Hadi hadi.
Kodon.
Robot.
Kodon.
Kokon.
Kodon.
Odun.
Kodon. Kodon.
Kodon.
Kodon.
Kodon.
Kodon. Kırlent.
Yılan.
Kırlent.
Çıyan. K.
Kır.
K mı?
Kırlent. Kırlent.
Kır.
Lent.
Kırlan. Kılan.
Lent.
Kılan mı?
Lent. Lent. Evet arkadaşlar, bir dudak okuma challenge'ın daha sonuna geldik. Fatih'in intikamını bu sefer aldım. Bizim standart cezamız.
Acı biber. Bunu bu sefer Salih'e yedirteceğim.
Komple at oğlum.
Çok korkunç. Nasıl yedin lan sen onu hayvan?
Ben direkt attım ağzıma.
Bak bu kadar oğlum ya.
O kadar.
Çiğne biraz çiğne.
Kim var? Çiğne oğlum, çiğne, hayır.
Oldu.
Çiğne ya. Çiğne. Acı değilmiş kanka, bir tane daha getirsene.
Aynen.
Hayır hayır.
<laughs> Acı değilmiş.
Çok acıyor. Aa! Çok çok kötüyüm şu anda.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi.
Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Sineği.
Hadi 1 dakika 20 saniye verdi hadi.
Hadi.
Dolu zaten.
Hadi hadi hadi. <laughs>
Kameraman su getir. Kameraman.
Bu videoyu beğendiyseniz parmak atmayı, hoşunuza gittiyse abone olmayı, daha fazlasını istiyorsanız yine abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz parmak atmayı, daha fazla beğenmeyi, daha fazlasını istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Parmak atmayı ne lan?
Tamam, onu sen söyleyeceksin. Abone olmayı unutmayın, sen söyleyeceksin.